Salla dünyayı uykusu gelsin. Adana güzelse sebebi sensin.
Ah le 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 yare bawer nakim feleke.
Kuş beslemek kötü bir şey olsaydı Osmanlı beslemezdi. Kuş beslemek bize atalarımızdan kalan bir meslektir. Dostlar, yarım bırakmayalım, hadi bakalım.
Ev dilimi her yabu derman nebi belabu
Got to love you, got to love you, yeah, got to love you, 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 baby, got to love you, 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 yeah, got to love you, got to love you, got.
Wachsen unsere Wurzeln dann zusammen.
Bir de gelmiş diyor ki helal etmiyorum sana, senin için uykusuz kaldığım geceleri. Tabi ya, verdi verdi verdi.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi.